大家好，ben Orhan. 欢迎大家来到华为土耳其未来种子项目。Herkese merhaba. Huawei dünya çapında uygulanan Gelecek İçin Tohumları projesinin Türkiye'de 8.sini gerçekleştirmenin sevincini yaşıyoruz. Özenle hazırlanmış olan teknoloji içerikli dopdolu eğitim programı yanında rengarenk kültürel etkinlikleri de düzenliyoruz. Özellikle mantı yapma ve çay seremonisi kısımlarda karşılaştırma deneme fırsatı oldu. Ben de bu sayede Türk mantısı öğrenmeye çalıştım. Çok verimli bir şekilde teknoloji öğrenirken çok keyifli zamanı geçiriyoruz. Seneye görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın ve sağlıkla kalın. 明年见，等你们哟。